Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıf matematikte bir fonksiyonun tersindeki ikinci videomuz bu. Birinciyi izlemediyseniz mutlaka izleyin çünkü daha çok konu anlatımı orada var. Burada yine konu anlatımını yapacağım, bilgileri vereceğim ama soru çözümü daha ağırlıklı olacak. Tabii ki önce YouTube kanalıma destek vermek için hemen abone olun ve videoyu beğenin. Ondan sonra hazırsanız başlayalım. Şimdi birinci sorumuza baktığımızda f fonksiyonu R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon, kuralı ise fx eşittir üç x artı iki olarak veriliyor. Buna göre tersinde on birin görüntüsü kaçtır? Şimdi bu soruda her iki yolla da çözeceğim bunu. Ee, sonrasında size hangisi kolay geliyorsa o yolu tercih edeceksiniz. Şimdi birinci kullanacağım yol fonksiyonun tersini bulmak. Biliyorsunuz tersini bulurken x yerine y, y yerine x yazıyorduk. Fx y demekti. Şimdi e, bunun adımlarında ilki şuydu: x yerine y, y yerine x yazmaktı. Ve ikinci adım ise y'yi yalnız bırakmaktı. Şimdi ikiyi karşı tarafa gönderdim. X eşittir, x eksi iki eşittir üç y. Her tarafı da üçe böldüm ve böylece y'yi bıraktım. Ve üçüncü adımım ise y yerine f'nin tersi, yani f fonksiyonunun tersi yazmaktı. Bunu da bu şekilde yazdıktan sonra artık ben burada x yerine on bir yazarsam on bir eksi iki bölü üçten eşittir üç, tersinde on birin görüntüsünü üç olarak buldum. Bu birinci yöntemde. Şimdi gelelim ikinci yolumuza. Şimdi ikinci yolda şöyle bir şey vardı arkadaşlar. F fonksiyonunda x'in görüntüsü y'ye gidiyor ise tersinde y'nin görüntüsü x'e gider gibi bir bilgi vermiştik. Şimdi e, buradan o zaman şöyle şurayı bir temizleyelim. Şimdi o zaman şurada bunu uygularsam e, f fonksiyonunda x'in görüntüsü üç x artı ikiye gidiyorsa, bakın buradan buraya bir f fonksiyonu çizelim. X'in görüntüsü üç x artı ikiye gidiyorsa tersinde f fonksiyonunun tersinde üç x artı ikinin görüntüsü x'e gidecektir. Buranın on bir olmasını istiyor. Öyleyse buraya kaç yazmalıyım on bir olması için? üç. Tabii ki her gördüğüm x'e yazmalıyım. Karşıya da yazdım. O zaman tersinde on birin görüntüsü üçe gidecektir. Hadi devam edelim. Anlamadığımız yerleri lütfen yorumlar kısmına yazıyoruz.
İkinci sorumuzda bir f fonksiyonu tanımlanıyor. Fx eşittir x artı ikinin karesi eksi yedi fonksiyonunun ters fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Bunu yine ilk öğrettiğim yöntemle yapalım. X yerine y, y yerine x yazalım. Şimdi e, direkt fx yerine x yazayım isterseniz. X eşittir y artı ikinin karesi eksi yedi. Y'yi yalnız bırakacağım. Eksi yediyi karşıya gönderdim. Artı yedi olarak gitti. Y artı ikinin karesi. Şimdi ne yapalım? Şu kareden kurtulmak için her iki tarafın karekökünü alıyorum. Ne oldu burası? X artı yedi. Karşı taraf ise y artı iki olarak çıktı. E, artı ikiyi de gönderirsem x artı yedi eksi iki eşittir y. Bu da nerede var? A şıkkında. Üçüncü sorumuzda f birebir ve örten fonksiyon olmak üzere f fonksiyonunda x artı birin görüntüsü ikiye, e, x artı f fonksiyonunda x artı bir bölü ikinin görüntüsü üç x eksi yediye gidiyormuş. Buna göre tersinde eksi birin görüntüsü kaçtır? F'de x artı bir bölü ikinin görüntüsü üç x eksi yediye gidiyor ise tersinde üç x eksi yedinin görüntüsü x artı bir bölü ikiye gidecektir. O zaman buranın eksi bir olmasını istiyorum. Burayı eksi bir yapan değer x yerine iki koyarak sağlanır. O zaman karşı tarafta da iki koyalım. Ne çıktı? Tersinde eksi birin görüntüsü iki artı bir, üç bölü iki, üç bölü iki yani bir buçuk olacaktır. Dördüncü sorumuzda f fonksiyonu e, tanımlı olduğu aralıkta birebir ve örtendir. Yani demek istiyor ki tersi vardır birebir ve örten olduğunu belirttiğine göre. Fx fonksiyonu iki x eksi üç bölü dört x eksi a e, ve f'in tersi eşittir f'in kendisine olduğuna göre, yani f fonksiyonunun kendisine, e, buna göre f fonksiyonunda iki a'nın görüntüsü kaçtır diyor. Bu değer kaça eşittir? Şimdi geçen dersimizde e, bu fonksiyonun, yani kesirli bir fonksiyonun tersini bulmayı öğretmiştim bir önceki videoda. E, eğer kuralı hatırlamıyorsanız oraya tekrar bakabilirsiniz. Ben de kısaca şöyle bir hatırlatayım. E, pay üzerindeki x'li ifadenin katsayısıyla payda üzerindeki sabit sayı işaretlerinin tersiyle yer değiştirirler. Yani burada bu fonksiyonun tersi x'in yanına eksi a artı a olarak taşınsın. Eksi üçe hiçbir şey yapmıyoruz, ellemiyoruz. Aşağıda da dört x'e bir şey yapmıyoruz. Artı iki aşağıya eksi iki olarak taşınıyor. Tersi bu. Şimdi diyor ki burada tersi kendisine eşittir. O zaman hadi kendisini de eşitine yazayım. Kendisi neydi? iki x eksi üç bölü dört x eksi a. Şimdi bu durum birbirine eşit olduğuna göre Demek ki burada a yerine gelecek olan değer ikidir. A eşittir iki. Hadi o zaman gelin fonksiyonu baştan bir yazalım. iki x eksi üç bölü dört x eksi iki. Bizden neyi istiyor? iki a'yı. A iki idi. Yani f dördü istiyor. Hemen x gördüğümüz yere dört yazalım bakalım her tarafa. Burası da ne olacaktır? sekiz eksi üç, on altı eksi iki, beş bölü on dört f dördün değeri. Nasıl gidiyor? İnşallah anlıyoruz. Ben eminim ki bir şeyler oturuyor kafada. Haydi bakalım devam. Şimdiki sorumuzda bileşke fonksiyon var. Bileşke fonksiyonla ilgili iki videomuz var buradan öncesinde. Ee, oraya da bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Ve hadi bakalım soruya bir bakalım. F fonksiyonu R'den R'ye ve G fonksiyonu R'den R'ye olmak üzere F'nin e, F'nin tersi bileşke G fonksiyon eşittir iki x artı yedi, Gx eşittir x artı üç olduğuna göre F beş değeri nedir? Şimdi arkadaşlar bileşke gördüğümüz zaman her zaman şunu tavsiye ediyorduk. Bu yuvarlak bileşke işareti yerine iç içe geçmiş şekilde F'nin tersinde Gx yazmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bu neye eşitmiş soruda? iki x artı yediye. Ben burada gx fonksiyonunu biliyorum. X artı üç. O zaman hemen yerine yazarım. Nedir? X artı üç eşittir iki x artı yedi. Şimdi burada F'de beşin görüntüsünü e, soruyor. O zaman gelin bakın. Tersinde x artı üçün görüntüsü iki x artı yediye gidiyor ise kendisinde iki x artı yedinin görüntüsü x artı üçe gidecektir. Şimdi buranın beş olmasını, artı beş olmasını istiyor. O zaman x yerine eksi bir koyarsam içerisi artı beş olacaktır. E tabii ki tahmin ettiğiniz gibi karşıda da koymam gerekiyor eksi bir. Şimdi içerisi eksi iki artı yediden beş olur ve karşı taraf eksi bir artı üçten iki olur. Şimdi yeni kuralların vakti geldi. Hadi bakalım defter kalemi alın, bu kuralları hemen yazmaya başlayın. Uygun koşullarda tanımlı F, G ve H fonksiyonları için A şıkkı bir fonksiyonun tersinin tersi kendisidir.
B şıkkı, bir fonksiyonun tersiyle bileşkesi hangi taraftan olursa olsun birim fonksiyonu verir. Hani bunu birbirlerini yok ederler gibi düşünebilirsiniz. Hani e, çarpmada mesela e, bir elemanın tersiyle çarpılması biri verir. Toplamada bir elemanın e, toplamaya göre tersiyle toplamı sıfırı verir. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Bir fonksiyonun tersiyle bileşkesi birim fonksiyonu yani x'i verir. Şimdi buraya geldik. E, bir bileşkenin tersi alınırken, buraya dikkat, bu kuralı kullanacağız. Tersi alınırken bakın yer değiştiriyor. G'nin tersi bileşke F'nin tersi oluyor. G üzeri eksi bir bileşke F üzeri eksi bir olur. Ve son kural, eğer iki e, fonksiyon birbirine eşit ise e, burada her iki tarafa e, aynı yönde e, aynı fonksiyon bileşkeye alınabilir. Bakın burada sağ taraftan bileşkeye alınmış, burada sol taraftan bileşkeye alınmış. Sonuç değişmez. Şimdi bakalım örneklerle pekiştirelim bu kuralları. Şimdi kitabımızdan bir örnek seçtim. F fonksiyonu R'den R'ye fx eşittir x eksi dört ve g fonksiyonu da iki x artı altı olduğuna göre g bileşke f üzeri eksi birin tersinde ikinin görüntüsü. Şimdi bu biraz önce hani C'yi çok kullanacağız dedim ya, ona uygun bir soru oldu. Şimdi bu tersini alırken sondan başlıyoruz, yani yer değiştiriyor. Burada F'nin tersi vardı, tersinin tersi oldu. Bileşke G'nin tersi. Şimdi bunu da yazarken tersinin tersi kendisiydi, A şıkkı. Bileşke G'nin tersi. Bu şekilde yazabiliyorum. Burada ikinin görüntüsünü istiyor. Aradığım şey bu. Şimdi biliyorsunuz böyle iç içe geçmiş e, kullanım birazcık daha güzel oluyor. Yani ben bunu şöyle yazmayı tercih edeceğim. G'nin tersinde ikinin görüntüsü. Demek ki arayacağımız şey ilk önce G'nin tersinde ikinin görüntüsü. Şimdi size bir de pratik hatırlatmak istiyorum. Şimdi ax artı b şeklinde bir fonksiyonun tersini hemen ezberden şöyle de bulabilirsiniz. X eksi b bölü a. Yani benim burada g fonksiyonumun tersi x eksi altı bölü iki olarak bulunabilir. Burada neyi soruyordu bize? ikinin görüntüsünü. X yerine iki yazdık mı? Hadi yazdık. Eksi dördün ikiye bölümü eksi iki. Hop, buraya eksi iki yazalım bakalım. Yani benden ne istiyor artık? F'de eksi ikinin görüntüsü. Bu da çocuk oyuncağı oldu. Çünkü f fonksiyonu burada duruyor ve çok kolay. Neydi f fonksiyonu? Şuraya tekrar hatırlatayım. X eksi dört. Yani x gördüğüm yere burada kaç yazmalıyım? Eksi iki yazmalıyım. Eksi iki eksi dörtten cevap eksi altı.
Şimdi bir diğer sorumuzdayız. F ve G birebir ve örten fonksiyondur. F fonksiyonunda x artı ikinin görüntüsü x artı dörde gidiyor. G bileşke F'nin tersi üç x eksi beş bölü ikiymiş. Buna göre G beş kaçtır? Şimdi bakın, bunu dağıtacak olursam ki bir önceki bilgilerden hani dağıtmanız gerektiğini düşünebilirsiniz. Fakat soruya baktığımızda hem F ile ilgili bir bilgi var hem de sorulan G ile ilgili. Yani tersini dağıtmak çok da işimize yaramıyor. Fonksiyonların kendilerini kullanmak daha iyi. O zaman şuradan gidelim. Bu bileşkenin tersi buna eşit ise ben tekrar her iki tarafın tersini alırsam, yani buranın da tersini alırsam ve buranın da tersini alırsam, tabii ki burada eksi bir farklı bir manaya gelebilir ama her iki tarafın da e, yani buranın tersini aldığımda tabii ki buranın da bu karşıdaki fonksiyonun da tersini alacağım ve böylece e, tersinin tersi ne olacak bize? G bileşke F'yi verecek. Biraz uzun söyledim ama sonuç buydu. Tersinin tersini alarak G bileşke F'yi bulacağız. O zaman her zamanki gibi şunu bir yazalım. Nasıl ters alıyorduk? X yerine Y, Y yerine X yazıyorduk. İçler dışlar çarpımı yapalım. Buradan eksi beşi karşıya gönderdim mi artı beş, her tarafı üçe böldüm mü Y'yi buldum. Yani bu demek oluyor ki G bileşke F fonksiyonunu, G bileşke F fonksiyonunu iki x artı beş bölü üç olarak buldum. Evet, buraya tekrar yazdım bunu. Şimdi e, benden G beşi istiyor. Yani buranın beş olmasını istiyorum. Şimdi buranın beş olabilmesi için hemen gözler buraya çevriliyor. Karşı tarafta bir beş istiyorum. Yani şuraya tekrar yazayım bakın. Fx artı iki eşittir x artı dört. Karşı tarafın beş olmasını istiyorum. Ne koyarsam x'e burası beş olur? bir koyarsam. O zaman burada da bir koyacağım. Yani e, benim x yerine bir koyduğum zaman evet f üç eşittir. Eşittir beş ama bizim burada buradaki üçün bir anlamı yok. Yani benim burada x yerine koyduğum değerin bir olması önemli. Yani evet f üç eşittir beş ama x yerine bir koyduğum için beş. O yüzden de ben her yere, yani burada da bir koymuş oldum. X yerine bir koyduğumda bunu elde ederim. E, ve burada da o zaman x yerine bir koymalıyım. O yüzden burası G beş eşittir iki çarpı bir, iki. beş ekledim. yedi bölü üç yani A şıkkı olacak.
Şimdi bir grafik sorusu var. E, yukarıdaki fonksiyon y eşittir f x eksi üçün e, grafiğidir. Buna göre iki çarpı f eksi altı artı e, f'nin tersinde sıfırın görüntüsü eksi f'de birin görüntüsü ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ben şıkları yazmamışım. E, ve direkt bulacağız o zaman şimdi. Şimdi önce şöyle bir bakın. E, bu noktalar nedir? X eşittir eksi üçe beş, yani x eşittir eksi üç için beş, e, x eşittir iki için iki ve x eşittir dört için sıfır. Görüntüler bunlar. Şimdi burada x eşittir eksi üç için fonksiyonda x eksi iki, x eksi üç değerinde x gördüğümüz yere eksi üç yazarsak, bir de eksi üç kendisinde var. Neye eşitmiş? beşe. Buradan ne çıktı? F fonksiyonunda eksi altının görüntüsü beşe gider. Devam edelim. Burada tersinde sıfır diyor. Ee, o zaman şöyle bir bakalım. Şunu da bir yerine koyalım. X gördüğümüz yere iki yazarsak f fonksiyonunda iki eksi üç eşit olmalıdır ikiye. Karşısında iki olduğu için. Yani f eksi bir eşittir ikiye. Burada yakalayamadık sıfırı. Devam edelim. Bir de şunu kullanalım. X gördüğümüz yere dört yazalım. F fonksiyonunda dört eksi üç eşittir. Karşısı ne olacak? sıfır. Yani f fonksiyonunda birin görüntüsü sıfıra gidiyor. E, o zaman bunu bir kullanalım. Yani o zaman tersinde sıfırın görüntüsü bire gidecek. Şimdi soruda bu bilgi de sorulmuş, bu bilgi de sorulmuş ve bu bilgi sorulmuş. Yerlerine yazalım. iki çarpı f eksi altı beşti. Tersinde sıfır bire eşit oldu. Pardon, şurası eksiymiş. Eksi f birin görüntüsü de sıfır. Demek ki cevabımız on bir. Şimdi arkadaşlar son sorumuz yine cevabını istediğim soru. Bunu anlatmayacağım ama Serap Aslan Matematik Instagram sayfasında olacak cevabı. Yine de yorumlar kısmına yazarsanız cevabı doğru ya da yanlış diyebilirim. Hepinize iyi çalışmalar. Umarım video sizler için çok yararlı olmuştur.